Selamünaleyküm kıymetli Çare Ol Derneği hayırseverleri. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Elhamdülillah süt veren keçi projesi dahilinde köy halkımıza süt keçilerimizi teslim etmeye devam ediyoruz. Sizler sayesinde buradaki ablalarımızın evlerine bu süt keçisini teslim ediyoruz ve onlar sütlerinden istifade ediyorlar, evlatlarına içiriyorlar ve aynı zamanda fazla gelen sütü satarak bir nebze de olsa hayatlarını idame etmeye çalışıyorlar. Bu süt keçimizin hayır sahibi Özgür Demir. Ee, Rabbim kendisinden ebeden razı olsun. Rabbim maddi manevi her daim önünü açık eylesin inşallah. Rabbim ne niyetle bu hayra vesile olduysa o niyeti en güzel şekilde Rabbim kendisine nasip eylesin inşallah. Görmüş olduğun gibi e, Özgür Bey bu şekilde yavrusuyla beraber teslim ediyoruz. E, Rabbim sizlerden razı olsun. Allah'a emanet olun. Afrika Çat'tan selam ve dua ile.